Watch you think it's funny till I get the dick and turn it to a
Hepinize selam yoncalarım, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ev turu vlog çekiyorum. Evet. Burada kapı girişim var. Ondan sonra yoncalarım, burada Jake'le oturup kahve içiyoruz sabahları. Ondan sonra burada mumlarım var. Çok soft duruyor. Böyle kapı açma kapama şeyi var. Burada paranormal varlıkları gören bir kamera aldık. Çünkü biliyorsunuz benim Diane diye bir lanetli bebeğim var. Hemen getiriyorum Diane'i. Diane gel bakalım. Diane var. Diane'i şöyle oturtalım. Evet. Sonra burada biz Jake'le oturup video oyunu oynuyoruz. Evet. Böyle. Ondan sonra böyle perdeler koydum. Çok soft duruyorlardı. Işık var, bambu var burada. Ondan sonra burada bana Jake'in aldığı bir çiçek var. Burası banyo. Yoncalarım. Şöyle özel yapım bir tane lavabomuz var. Lavabo. Evet, söyleyemiyorum. Burada çamaşır makinesi var. Neden çalıştırdıysam. Şöyle çamaşır makinesi için. Burada yumuşatıcı, burada deterjan var. Deterjan. Galiba deterjan diyebiliyorum. Burada özel yapım bir tane banyomuz var. Yani çok fazla pembe yaptırdım. Çok güzel duruyor diye. Burası çok büyük bir oda. Bu yüzden 3 tane yer değerlendirdim burada. Yine perde var burada bu arada. Perde perde dolu evim. Böyle çok güzel benim yatağım var burada. Burada Miracık var. Mira. Mira uyu bakalım. Burada Diane'in yatağı var. Burada Mia var. Merhaba yoncalar. Kızım bak sen tavşanınla mı oynuyorsun? Evet, Diamond'la oynuyorum anne. Burada Toca Boca'nın dünya haritası var. Çalışma masam yani. Burada kıyafetler. Ve burada böyle Mia'nın istediği zaman koyabileceği bir yer var. Yani eşyalarını. Buraya bunu koyuyor gerçi. Ayıcık var. Burada da Mia'nın yatağı var. Şöyle palamutlu yaptırdık ışıklarını. Burada mutfak var. Burada yine aramıza alıyorum şu ortaya.
Ondan sonra burada buzdolabı var. İçini göstermeme gerek yok. Böyle beyaz yaptım. Bu arada avokado var burada, neyse. Bu arada ben avokadoyu tanıyorum. Burada çocukların, evet. Burada çocukların şeyleri var. Yiyecek için özel. Bu arada arkadaşım arıyor. Kusura bakmayın. Yoncalarım. Şöyle kapayalım burayı. Fırın işte. Burada da oturma yerleri var çocukların. Benim dediğim gibi ortaya alıyoruz. Işıklar, waffle makinesi, kahve makinesi. Burada akçaağaç şurubu var. Çok güzel, kahve çok güzel gidiyor. Yani ev turu bu kadardı. Merhaba tekrardan. Kızım ya. <laughs> Ev turu bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz yoncalarım.